Merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ve birinci bölümdeyiz. İlk gün. Evet, bu birader bizim rakibimiz, karşı pizzacı. Hemen ne dediğini okuyayım size. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet diyeceğim. Adamla, adamla laf yarışı yapacağım.
Buna mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli.
Tamam dedim. Şimdi pizza yapmayı öğretiyor. Ben biliyorum tabii ki de. Hadi hadi boş yapma kardeşim. Şimdi şöyle güzelce yayıyoruz. Tamam mı? Sonra bunu da alıyoruz böyle. Bir güzel. Bu bizim kıymalı pidemiz olacak. Kıymalı pide bu. Tabii ki de bu tuşa basmayacağım. Çünkü dolandırıyorlar. Şimdi alıyoruz bunu. Buradan kesiyoruz. Buradan kesemiyoruz. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Şimdi yaptık pizzayı ve adama götüreceğiz. Kesinlikle beğenmeyecek. Tabi beğenecek ama gıcıklık olsun diye beğenmemiş gibi yapacak. Benden iyisini yapamazsın gibisinden. Mükemmel.
Hayatımda gördüğüm en kötü pizza.
Dedi ve gitti. Bir pizza istiyorum. Fakat sosyete malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir diyor. Tamam dedim. Pizzayı yapmaya başladım. Sos ve peynir dedi. Zaten bizde de sadece bu malzemeler var. Şöyle hepsinden şöyle kıymalı pideme yardım. Evet. Normalde Dropper çekecektim. Dropper'ın ikinci bölümünü. Ama dediğim gibi oyun o kadar... Dedim mi lan ben bunu? Neyse. Oyun o kadar zorlaştı ki kafam koptu yani sinirden benim de. O yüzden yeni bir seriye başladım. Evet, buyurun beyefendi. Başarım kazanıldı. Seni tanıyorum. Hayatımda yediğim en güzel pizza dedi ve gitti. Pizza, onun için buradayım. Tamam. Hemen pizza.
Of, mis gibi pizza. Hmm, o kadar lezzetli ki. Şöyle pizza, onun için buradayım. Tamam he. Şöyle koyuyor arkadaşlar, pizzayı şöyle yapıyoruz. Böyle kestim. Böyle kestim. Böyle kestim. Evet, müşteri gayet. Dans eden ayılar var. Har ya işte bir şeylerde de bilmiyorum. Bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu asla unutma. Tamam. Tamam beyefendi. Sosu ilk önce koyuyorum siz sos dediğiniz için. Sonra peyniri koyuyorum bir güzel. Bunu da böyle koydum mu? Bu ne lan? Bir daha yapayım mı pizzayı? <laughs> Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım. İki pizza yapacağım. İki pizza hadi. <laughs> İki pizza yapacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak. Uf, müşterimiz o kadar mutlu olacak ki. Şöyle doğruyorum pizzayı. Bunu da şöyle... Ya ben iki pizza yapmıştım. Neyse birini de kendim yerim. Kargo getirmişler bize. Kargoyu açtım. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P H D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPet. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle. Evet. Görevler var. sekiz tane pizza servis et. Bunu kabul ettim. Başka ne görev yapmışız? Başarım. Bunu da kabul ettim. yirmi beş pizzaya peynir koy. Bir saat oyna. Tabi efendim. İş başında. Bir, o, bir oyun günü tamamla. Tamam, yaparım. İyi günler. Belki öğle aramda. Çok hızlı yok. Çok hızlı gidiyorlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başarım kazanıldı diyor. Sucuklu pizza yapabiliyoruz artık. Çok güzel.
Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursama, umursama, ha, umursam, samalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir, bir başka haberimizde dört malzeme malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyı dolup taşırdı. Alicante'nin tahtı sallantıda ama bunu ancak zaman gösterebilir. Bizim pizza, pizzacımız haberlere çıkmış. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Reklam, reklam hayır daha sonra. Yine geldi. Peynir.
Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Sucuk görelim bakalım.
Bizle dalga geçiyor arkadaşlar. Bu çoktan anlamışsınızdır. Ben buralara çok komik montaj yapacağım bunu eleştirmek için. Komik montaj değil de ses efekti falan yaparım. Neyse sucuk.
Sucuklu görelim o zaman. Ve evet, sucukluda peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimlerini görmek istemiyorum.
Bu bize kaba davranıyor, biz tamam diyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen yapacağım pizzasını, izleyin şimdi. Ağlayacak, fena ağlayacak. Şöyle peyniri de döşedim. Malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. on ikisi dışına ve on altısı ve altısı içine açabileceğin tüm malzemelerden bahsediyorum elbette. Şuş. Hadi hadi koy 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 bir şeyler işte koy. Koy heh. Koy sucuk. Ben pizzadan anlamam. Ben dönerden anlarım arkadaşlar. Neyse yaptık bir şeyler işte. Şöyle kestim. Böyle kestim. Böyle kestim. Çok canım çekiyor pizza şu an var ya, of. Neyse verelim. Al. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın.
Sucuklu. Tamam birader. Sucuklu dedin. Şimdi buna öyle bir ders vereceğim ki arkadaşlar, izleyin. Evet. Sucuklu dediği için sadece sucuk koyacağım ve sinirini bozacağım adamın. Çok güzel olur. Sadece sucuklu dedi. Hiç özen göstermedi ne istediğini. Falan filan da işte. Buyurun beyefendi. Sucuklu pizzanız. Eh. Peynirli olması gerekmiyor muydu? Lan sucuklu dedin ya. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam. Sucuklu dedi. Sos, peynir. Sucuklu derken bundan bahsediyorlar sanırım arkadaşlar. Sucuk da olsun yani içinde. Ondan bahsediyorlar. Başarım gelmiş. Kabul et. Kabul et. Nerede pizzam ya? Heh, buradaymış. Verin pizzayı. Hüsamettin pizzayı yolla. Burada da bir şey. Aa. Ya pizzayı yanlış dilimledim istemeden. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Heh, sevdi en azından. Selam, bana bir pizza lütfen. Tamam. Ne? Nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun? Doğru, aşık mıyım neyim? Hem sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Sos, peynir ve sucuk. Tabii ki beyefendi. Sos. Güzelce peynir. Sucuk. Alın şunu beyefendi, hızlı olsun pizzanız. Kendi makinem değil mi arkadaşlar o benim? Bir saniye. Bu benim kendi makinem. Niye parayla çalışıyor? Evet. Bir gün bitti. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sordun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkürler dedi galiba. Vallahi ben de okuyamıyorum. Sos, peynir, hadi. Tamam. Sos ve peynir. Sos.
Peynir. Sucuk demediniz. <clears throat> Yani sucuğa ihtiyacınız yok sanırım beyefendi. Umarım yoktur yani. Buyurun beyefendi. Bu pizza benim gül goncam. Evet. Sonraki gün dedim. Ef, bunları okumaktan sıkıldım arkadaşlar maalesef. Yani ağzım yoruluyor maalesef. Otodost. Malzeme galiba. Yine bu geldi. Okuyorum. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Hep yapardım desem. İnsanlar kararsızdır çayla kararsızdır çaylak. İkiye bölünmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına izin vermelisin. Yani yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Yarı peynirli yarı sucuklu. Hemen beyefendi. He, bu değişik bir olay ama. Neyse bakalım hadi yapacağım. Yarı peynirli yarı sucuklu dedi. Yarı peynirli yarı sucuklu. Yarı peynirli yarı sucuklu yaptım. Böyle gösterdi oyun bana vallahi. Kendimi ispatlayabilirim şuna. Var ya o kadar rahatlayacağım ki. Kesin oyunun sonunda bu pizzacıyı dövüyoruz. O kadar güzel bir pizza yapıyoruz ki. Ödül alıyoruz böyle. Bu da mahvoluyor. O hiç okuyamadım maalesef. Nasıl gidiyor? Ben Jingles. Gördüğünüz gibi bir sürü tatil hediyem var. Kuzeydeki büyük adamdan temin edildi. Tamam kardeş. Ee, hey ne ima ediyorsun? Sen ben, ben hırsız kedi değilim. He, hem, hem ben sadece kış nanesine bayılan ufak bir kediyim. Peki. Bak ne diyeceğim. Eğer bana hani o güzel şekerlerden verirsen pizzacın için sana dekorlar vereceğim. Ne dersin? Anlaştık mı? Tabii. Sen var ya kralsın. Eğer bana ihtiyacın olursa elf şapkamın olduğu butona dokun ve beni çaldır.
Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tamam. <clears throat> Daha kibar olması lazım bence bizim karakterin ya. <coughs> Çünkü adam şey diyor. <coughs> Arkadaşlar <coughs> çok zor hayat, neyse. Ee, şey diyor. Yarı peynirli yarı sucuklu alabilir miyim? Bu diyor ki tamam anlaştık. Daha kibar olması lazım. Tabii ki hemen getiriyorum falan derse. Öyle daha güzel olur. Hadi böyle. Dilimlemeden koydum, ne olacak acaba? Teşekkürler. Ha, biraz mutsuz oldu, anladım. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tamam. Tam olarak bunu istedi sanırım. Azıcık peynir koyayım mı? Şöyle pata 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 pata. Buraları da koy. Buraları da koy. Buraları da, buraları da, buraları da. Full sucuklu yaptım. Biraz daha koy. Giderken biraz daha koyalım arkasından. Evet, bu pizzayı da teslim edeyim. Videoyu bitireceğim. Hoba. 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 Evet, yaptım. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Evet. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Oldu. Like, like atın ne olur. Zaten birazdan size bir karakter her söyler bunu. Görüşürüz ve bay bay. Like atsana ya. Like at like.
Onun dediği gibi like atman çok önemli. Mutlaka da abone ol.